Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın Musa Aydın adına güreş yapıyor. Olcay Karaçavuş, Balıkesir Gömeç. Kocaeli Gölcük Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün er meydanımızda Avukat Recep Tayyip Çolak adına güreş yapıyor. Bilal Taha Coşar, Kocaeli Gölcük. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün er meydanımızda İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Mehmet Usta adına güreş yapıyor.
Evet. Şimdi güreşin baş pehlivanları çıktı sahneye.
Yunus Karabay, Balıkesir.
Haliç Yaylası'nda kardeşim. Az sonra güreş duracak.
Balıkesir Gömeç Belediyesi'nin pehlivanı. Bugün er meydanımızda güreş ağamız Sayın Kadir Yüksek adına güreş yapıyor. Sertaç Çavdar, Balıkesir Gömeç. Kastamonu Tosya Kaymakamımız Sayın Uğur Ünsal Bey pehlivanı. Bugün er meydanımızda İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Mehmet Usta adına güreş yapıyor. İsmail Keskin, Kastamonu Tosya. İznik Özekdere Mahallesi'nde Ali Demircan adına güreş yapıyor. Bahadır Demircan, İznik. İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Mehmet Usta Bey pehlivanı. İsmail Can Hoca'nın çırağı. Tarık Tuna, İznik. Kocaeli Gölcük Belediye Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Sezer Bey pehlivanı. Bugün er meydanımızda Avukat Recep Tayyip Çolak adına güreş yapıyor. Enes Özbek, Kocaeli Gölcük. Bu Kocaeli Karamürsel Belediyesi'nin pehlivanı. Bugün er meydanımızda Gölcük'te faaliyet gösteren Nizamoğulları Otomotiv sahibi geçmiş dönem güreş ağamız Sayın Nizamettin Kaymak adına güreş yapıyor. Mustafa Yeni Sancak, Kocaeli Karamürsel.